Rabbine karşı vazifemizi yapmak için bir araya geldik. Ellerimizi açtık. Ya Rab, açılan ellerimizi, yalvaran dillerimizi, gönüllerimizi boş çevirme ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimleri, yapılan hayır hasanatı, duaları indilahende kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek münevver ruhlarına, cemi enbiya ve mürselin ervah-ı şeriflerine, hücreliğin bize kadar ulaşmasında emeği geçen sahabe-i güzin, tabi'in, tebe'ü tabi'in, eyyime-i müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, bir cümle alimlerimizin, şehitlerimizin rahmeti rahmana gitmiş gazilerimizin ruhlarını hediye ettik. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasreten bugün buraya toplanmamıza vesile olan, senin rahmetine terfi ettiğimiz Necati abimizin, kardeşimizin ruhuna hediye eyledik. İkram eyle ya Rabbi. Günahlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kabrini nur, makamını, mekanı cenneti âlâ eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biz razıyız, sen de razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi burada el açıp amin diyen bu kardeşlerimizin geçmişlerine de rahmet eyle ya Rabbi. Bu mezarlıkta metfun bulunan tüm geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Geride kalan bizlere sağlık, sıhhat, senin rızana uygun bir hayat yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Cennetine, cemaline cümlemizi müşerref eyle. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Ya Rabbi Müslüman olarak yaşamayı, Müslüman olarak ölmeyi, buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek imanla, Kur'an'la huzuruna varmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi bizlere hakkı gören göz, hakkı anlayan akıl, hakkı duyan kulak nasip eyle. Bizleri haktan, hakikatten ayırma. Yaptığımız dualarımızı mübarek mekanlarda, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Kabe-i Muazzama'da, Mescid-i Nebi'de yapılmış ve kabul edilmiş dualar arasında ilhak eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.